Ey Allah'ım! Öyle çaresizim ki kapındayım. Biliyorum senin kapın her daim açık kullarına. İşte ben geldim kapına. Öyle çaresizim ki Allah'ım, kapına yüz sürerek dostluğunu istiyorum. Sende tüm çareler. Çünkü sen sonsuz güç ve kudrete sahipsin. Sende imkansız diye bir şey yoktur Allah'ım. Sen ol dedin mi hemen oluverir. Allah'ım, senden tüm kullarına doğru yolu göstermeni diliyorum. Allah'ım, cümlemizin ahlakını düzeltmeni diliyorum. Allah'ım, tüm kullarına hidayet vermeni diliyorum. Lütfunu istiyorum Allah'ım. Rahmetini istiyorum. Senden Esmaül Hüsna'nın hürmetine, Habibin hürmetine, İsmi Azam hürmetine istiyoruz. Gafletten, günahlardan, bütün kötü alışkanlıklardan, tembellikten, zulmetmekten ve zulme uğramaktan, haksızlık yapmaktan ve haksızlığa uğramaktan, şeytanın ve nefsimizin şerrinden, insanların şerrinden muhafaza et, kurtar. Çünkü sen her şeye kadirsin Allah'ım. Dualarımızı kabul et Allah'ım. Mübarek Miraç gecesi hürmetine günahlarımızı affeyle. Amin. Miraç gecemiz mübarek olsun.